Dostlarım selamlar. Deprem bölgesinde güncel olarak 327 dolar bir bağış yapmış bulunuyoruz. Öncelikle bağış atan herkese teşekkür ederim. Sizler de bağışta bulunarak deprem bölgesine destekte bulunabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi videoya geçelim. Selamlar dostlarım. Bugün maç bozmaya çalışıyorlar. Ben Ormancı Granger aldım diye takım bana küfür ediyor gördüğünüz üzere.
Kahraman seçiyor.
İşte o Mia gösteriyor, o Beatrix aldı, o Nana aldı vesaire derken bugün tekrardan 1v9 ile karşınızdayım. Hadi videoya geçelim.
Doldu.
Evet, maça başladık. Granger report diyerek başladı adam.
Tamam.
Karşısı da report diyor. Neden ben reportum lan? Granger orman aldım diye. Sebebini soralım mı ya? Nedenmiş? Bir öğrenelim. Neden rap? Dur bakayım ne cevap verecek. Tank potta olduğundan dolayı Akdeniz'e şimdi zorlamayacağım. İş orman dönüyorlar. Şimdi çalmaya çalışabilirim aslında. Ya da şöyle. Öyle aldım. Ne cevap vermiş? Cevap vermemiş. Ya bu adamlar normalde lig düşmesi gereken adamlar, bizimle eşleşiyorlar işte, neyse. Biliyorsunuz zaten. Mobile Legends böyle artık. O yüzden pek şey yapmıyorum. Hor görmemeye çalışacağım. Bu dünyada herkesin zekası aynı seviyede değil maalesef. Gerçekleri kabullenmek lazım. Dünya eşit bir dünya değil, değil mi? Neticesinde. Şimdi şu orada bir gank atıp kill alırsak maça bir güzel bir başlangıç yaparız aslında. Orada görmüyorum. Böyle bir bekleyelim. Güzel. Şu minion wave'ine şöyle bir hitleyip buradan gold alırsam tatlı olur. Ne kadar gold alırsam o kadar iyi. Başlıyor mu? Smite'im yok zaten. Oha. Tamam, biz alırız o zaman.
Bekledin mi? İyi. Buna da oyna, buna da oyna, buna da oyna, buna da oyna. Pasifini alalım. İyi word. Word, word. Pasif aldık. Yalnız ormanı bir dönmem lazım sanırsam yukarıdan aşağı doğru gankten önce. Ama şuna bir deneyip böyle aşağı doğru gidilebilir. Kanka sen bence sal onu bana. Sen şu adama git. Git şuna. Bırak şimdi onu bunu. Ormanımı çalmaya geliyor bu da ya. Oğlum harbi var ya. Neyse şimdi bak sinirden gülüyorum ha. Sövmemek için yapıyorum da bunu. Abi girme hesaba. Ha iyi bari ölmemişim. Kendi kendine ormana gitmiş. Başımıza gelen senaryoya bak ya. Buraya destek yok mu? Tank mank yok herhalde. Adamlarda da iki tane ADC mi var? Yanlış mı görüyorum? Hı? Abi sal. Sıkıntı yok gibi de. Ya yat aşağı, sen de ne sanıyorsun kendini? Hesap bana ait değil ya. Öyle videoluk giriyorum. Direkt hesap değiştiriyorum ya. Öteki türlü Nick'i oynuyorlar. Yani Nick'i oynamaları önemli değil. De solo girdiğin için videolar keyifli olmuyor ondan dolayı. Bazı dangalaklar şey sanıyor böyle. Korkuyor mu işte Nick'inle oynamaktan falan. Ne korkacağım oğlum? Kralı gelsin. Korkmalık bir olay yok. Mevzu şu. Videolar keyifli olmuyor. Bütün enerjim gidiyor yani. Ondan sonra videonun bir anlamı kalmıyor.
Bütün oyun boyunca herkes peşime koşuyor. Hesap değiştirmeyince belli bir süre sonra. E ne oluyor? Bu sefer de zevkli olmuyor. Kovalamaca mı oynuyorum? Mobile Legends mi oynuyorum? Belli olmuyor açıkçası. Geldim. Temiz bir kill. Bunlarda da 2 ADC varmış. Ben de yeni fark ettim ha. Bizim takımın bana şeyine, toksikliğine odaklandığım için geldim. Git git oyna git. İyi, Nana aldı kill. Neyse problem değil. Yapalım yavaş yavaş sıra yapalım. Kuleyi alalım. Ha, geliyorum ben ona. Kaç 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 bekle kaç bekle. Anladı herhalde geldiğimi. Ultim gelecek. Aha. Bak ultiyi kombolarım ona. Zınk zınk zınk. Granger'daki ulti duvar bug'ı güzel ya. Hala eskimedi. Alayım şu kuleyi. Umutsuzluk. Bitmeyen savaş da gider. Umutsuzluk da gider. Umutsuzluk alırsam burst damage'imiz artar. Ya bitmeyen savaş alırsam düz vuruşlarla da efektif olabiliriz. Geliyorum. Geliyorum. Tek işi görüyor musun? Gerçi orada Nana'da kaldı kill ama. Atma lan base. Bozulsun base'in. Dümbük sene. Hiç kimseye sebepsiz yere küfür etmeyin abi. Hele tanımadığınız adama asla küfür etmeyin. Bu internette telefondan sövmek kolay tabii. İnsanlar herkes birbirine sövüyor. Genelde böyle dingil insanlar yapıyor bunu. Yaşı küçük insanlar yapıyor demeyeceğim. Her kesime hitap ediyorum açıkçası yani. Çünkü genelde böyle yanlış davranışlar olduğu zaman insanlar direkt şey diyor. İşte yaşı küçük ondan dolayı öyle yapıyor falan da alakası yok. Ben hep görüyorum abi, sakallı kocaman insanları görüyorum yani.
Profillerine girdiğimde. O yüzden küçük arkadaşlara haksızlık etmek istemiyorum bu arada. Oyundaki genelde toksik olan tipler böyle yaşı büyük insanlar oluyor. Yaşı büyük insanlar laftan anlamaması daha sıkıntı. Küçük insan kendini geliştiriyor da. İnsan belli bir yaştan sonra kendini geliştiremiyor ya, o mantıktan dolayı. Geldim, geldim. Şöyle bir tane daha patlatırsak geldim geldim keser miyiz? Ona ben dive atarım aslında bak. Ona şöyle bir dive. Sonra sen gel bana doğru. Sonra sana doğru da bir anda döndük mü? Yok. Botu ben mi itleyeyim şimdi? Botu itlersek iyi olabilir de. Nasıl triggerlayalım ya. Ben pek uğraşmıyorum böyle küfür edenleri SS alıp anlatmakta da. Birisi size küfür ettim ekran görüntüsü alıp müşteri temsilcisine bildirdiğinizde ceza alıyorlar, bilginiz olsun. Yani günde 20-30 kişiyi rahatlıkla anlatabilirsiniz oyunda. Ha, bak yavaş yavaş olmaya başlamış ha. Canavar avcısı altına asa bu ilde. Can yakar ama umutsuzluğu çıktıktan sonra işler değişir tabii. 12 Lord'u zorlayabiliriz açıkçası. Ultim gelecek. Bu arkadaşlara bir burst'ü koysak. Tek yedi o. Öyle bir oyun yok kanka. Öfkeyi geç o işi. 12 Lord sakın vurma Lord'a, sakın vurma. Olacak senaryo belli. Johnson doğacak, gelecek. Fight çıkacak burada. Bekliyorum o yüzden. Ama görüş vermemek lazım tabi. Şu maviye bir gidelim de. Bak olacak senaryo belli demiştim. Gel benimle gel gel. Gel gel. Boşa şey yapma ya. Orayı burstleme oraya. Adamlarda Gord var. Oğlum 3 ADC oyun oynuyorlar ya. Çok sıkıntı ha yalnız. Adamlarda Gord Layla var. Dürterler yani. Hero'ya böyle hafife almamak lazım.
Smite'larım bu sıralar birazcık zayıf ya. Bu videoda da öyle bir şey yok da genel olarak söylüyorum. Bayağıdır böyle aktif olarak ormancı oynamıyorum ya. Bundan birkaç sezon önce sadece ormancı videoları atıyordum, hatırlıyor musunuz? O zamanlar canavar gibi smite atıyordum. İnsanın böyle elinin sıcak olması da gerçekten çok önemli, önemli bir detay arkadaşlar. Hop. Selamun aleyküm. Bak ben burada diyorum. Ama değilmiş. Al bakayım oğlum. Neredesin Layla? Gel oğlum buraya. Vur bu kuleye. Red'i bir aradan çıkartırsak. Hı? Red'i biz mi kestik? Aha. Aha. Hasarı görüyor musun? Moskova şu an zortladı. Herkes Moskova main olmuş. Öfkeyle vuruyorlar ya. Ulan olaya bak. Duvarın kenarına bir geçelim şöyle bir. Pozisyonumuzu alalım. Şöyle tak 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 tak. Hop yat aşağı. Duvar rüzgarı almış değil mi? Aynen. Yoksa yolmuştu. Duvar rüzgarını almasa. Ne oldu Nana bize laf atmıyor mu ya? Nana konuşmuyorsun Nana. Ne oldu bir sessizlik geldi, giriş ekranında sövüyordun. Ekranında yapıştırıyordun bize. Maç başında rap map diyordun. Ne oldu? Şu detay var ya harbi keyiflendiriyor beni biliyor musunuz? Böyle tutmayayım kendimi ya. Böyle bir göt etmek. Tutmayayım bu sefer kendimi. Biraz kaba konuştum, kusura bakmayın. YouTube'da normalde böyle konuşmuyorum biliyorsunuz. Ama böyle adamları harbiden böyle zor etmek insanı bir şey yapıyor biliyor musunuz? Ben çok şey bir duygu. Tarif edilemez bir duygu. Böyle susuyor ya bak tipe bak. Bir sonraki Lord'la beraber öldüm ama burada. Ama burada öldüm. O 2463 vurmuş ya. Nerede bizim tank? Bunu yapabileceğim bir şey yoktu maalesef. Üzerime ilhamlı Moskova atladı. Arkasında Johnson salmadı.
Derken maçta zaten bitmiş. İyi lan. Bizimkiler maçı bitirmiş. Zilong. Aslan Zilong. Arkadaşlar ikinci maça geçmeyeceğim. Bu sıralar böyle ikişer üçer video pek böyle çekmeye mecalim yok. Ülkenin gündemini zaten biliyorsunuz. Neden video attığımı da biliyorsunuz. Artık 20 defa açıkladım. Dostlarım videonun başında söylediğim gibi deprem bölgesinde destek olabilirsiniz. YouTube bu konuda kesinti almıyor. Gönderdiğiniz bağışları da ben güncel olarak videoların başında zaten sizlere iletiyorum. O yüzden bağış atan herkese çok teşekkür ederim. Temiz bir hasar vurduk. Nana. Ağla canım. Şunu da zor ettik. Bir daha tanımadığı adama laf atmaması gerektiğini öğrenir diyeceğim de. Sanmıyorum öğreneceğini. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.